Herkese selam, ben Esmiralda, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Günahın Tadı hikayesinin on ikinci bölümünü birlikte okuyacağız. Bölüm on iki. Ziyaret. Alexander'ın anneannesi ve dedesi ziyarete gelir. İyi bir izlenim, izlenim bırakabilecek misin? Başlayalım. Eğer bundan bir yıl önce bir yasa dışı bir motor yarışına katıldığım için gözaltına alınacağımı söyleseydi, delirdiğini söylerdim. Ama işte buradayım. Polis, polis. Lanet olasıca polisler geliyor. Herkes uzaklaşsın. Ben Alexander'a ne yapmam gerektiğini soracağım. Ah tanrım, ne yapacağız? Buradan uzaklaşacağız. Ortalıktan panik havası vardır. İnsanlar her yana, her yana koşturur. Sürücüleri geceye karşı motorların sesi duyurur. Ve yakın mesafede polis sirenlerinin sesini duyarsın. Güzel Allah'ım, nasıl buraya geldim ben? Alexander seni patikaya doğru yönlendirir ve bacağını bisikletinin üzerine atlar ve motoru çalıştırır. Atla. Zamanda buradan uzaklaşabilir miyiz? Deneyeceğiz. Sirenler şimdi daha yakındır, sesleri tam tepende gibi geliyor. Ne yapmalıyım ben? Motora atlayacağım. Alexander gaza basana kadar bacağını motora atmak, motora atmak için zar zor fırsat bulursun. Vücudun motorla birlikte sallanır ve kollarını çabucak Alexander'ın etrafına sararsın. Sakin ol, biraz nefes almama izin ver, olur mu? Özür dilerim. Sadece biraz daha gevşek tutarsın ve tüm üsküdarın daha sıkı tutun diye haykırır. Alexander insanların ve diğer motorların arasından girip çıkarak uzaklaşır. Ah tanrım, neredeyse o çocuğa çarptı. Bakamayacağım. Gözlerini sımsıkı kapatırsın ve yüzünü Alexander ceketine gömersin. Soğuk rüzgar ellerini ve yanaklarını keser ve sirenler neredeyse tam tepenizde çalar. Hapse gireceğiz. Hayır, girmeyeceğiz, sadece deneyin. Göz kapaklarının arkasında flaş ışıklarının çaktığını görebilirsin.
Ama Alexander köşeye döner ve sesler giderek yavaşlar. Onları atlattık mı? Ben yolu izliyorum, sen söyle. Başka bir köşeye yaklaştığında hızlanır ve arkana bakarsın. Sanırım onları atlattık. Güzel. Ama yine de yavaşlamaz. Motoru garajda tiz bir sesle dur, e, durdurana kadar yavaşlamaz. Dizlerinin bağı çözülmüş olarak motordan inersin. İyi misin? Travma sonrası stres bozukluğun tetiklenir diye endişelendim. Bu çok stresliydi. Hiçbir bölümü heyecanlı değil miydi? Belki bir kısmı. Daha önce hiç polisten kaçmamıştım. Bunun için buradayım. Bitmeyen heyecan ve polis <laughs> kovalamacası için. Her neyse, panik atak tehlikede olduğunda kaç ya da savaş modundayken ger- gerçekleşir. Ve böyle değil. Kanunun dışında sokak yarışı yaparken polislerden kaçmak panik atak değil, sadece panik. Güzel sanırım. Alexander seni süzer. Orada kendini iyi korudun. Ve tutuklanmalarına çok sevindim. Etraf, etrafta olmaman kötü olurdu. Sen de fena değilsin. Deneyeceğim. Güler dudakları seni öptüğü günkü gibi sıcaktır ve yumuşacık görünür. Alexander şey hakkında konuş konuşmadık. Sen sözünü bitirmeden evin kapısına doğru yönelir. Öpücüğü hakkında hiç mi konuşmayacak mıyız? Ertesi sabah bir mesaj sesiyle uyanırsın. Tanımadığın bir numaradan gelmişti. Hey, mükemmel. Belki de Ryder'dır. Bu kim olabilir? Numaramı çok az kişiye verdim. Ben cevap yazacağım. Kimsiniz? Ama kimse cevap vermez. Birkaç dakika sonra yanlış, yanlış numara olduğuna karar verirsin. Her günkü rutini takip edersen kısa, sor- kısa süre sonra Amelia işe harfleri çalışmaya başlarsınız. Amelia bugün huzursuz, odaklanma gü- güçlüğü yaşıyor. Dikkati harflerden uzaklaşıyor ve pencereden dışarı bakıyor. Seni hissedebiliyorum çocuk. Ben de odaklanma güçlüğü yaşıyorum.
Alexander hakkında düşünüp duruyorum. Tüm gün onu görmedim. Yine mi beni görmezden geliyor? Hadi tatlım, Y ile başlayan başlayan nedir? Bunu biliyorsun. Ya sesi çıkarır. Amelia dramatik bir şekilde iç çeker ve pencereden dışarıya bakar. Bu çok sıkıcı. Pencereden dışarıda baktığı yeri takip edersin. Belki biraz uzlaşabiliriz. Dinliyorum. Bahçede çalışmak ister misin? Yapraklar, yapraklar Y harfiyle başlar. Amelia dışarı koşar, ellerine bir avuç yaprak alır ve onları havaya atar. Geçen gün yağan yağmurdan dolayı yapraklar ıslandığı için elleri kirlenir ama öğrenir. Gördün mü, biliyorsun işte. Ç, Ç neyle başlar? Amelia bahçeye bakar ve bahçede büyük bir su birikintisi görünce güler. Çamur. Koşar ve su birikintisine iki ayağıyla birlikte zıplar ve her ikinizi de çamur içinde bırakır. Çamur Ç harfiyle başlar. Kahkaha atarsın ve bluzunun koluyla yüzündeki çamurun bir kısmını silersin. Evet, Ç harfiyle çamur var. Güzel. Arka kapı açılır ve Alexander dışarı çıkar. Kapıda durur ve sizi izler. Benimle konuşuyor. Onu tanıyan biri olarak yakında buz gibi soğuk olacağına eminim. Bu onunla öpüşmemiz hakkında konuşmak için tek fırsatım olabilir. Ben öpücüğü hakkında konuşacağım. Amelia'nın dikkati dağılınca Alexander'a dönersin. Önceki gece olanlar hakkında konuşmamız gerekiyor. Sadece bir öpücük mü? Yani senin için bir anlamı yok muydu? Öyle bir şey demedim. Gözlerini araştırırsın ama bakışları şifrelidir. Senin için anlamı ne? Benim için çok anlamlı. Gerçekten mi? Evet, aynısının senin için de geçerli olmasını dilerdim. Bak sen nasıl bir peri masalı içinde yaşadın bilmiyorsun. Bilmiyorum. Ama bir erkeğin seni öpmesi seni önemsediği anlamına gelmez. Çok sağ ol. Muhtemelen seni ee, ve sonra da unutmak istiyordur.
İstediğim bu mu? Ne istediğimi bilmiyorum. Utanarak parmaklarını saçlarının arasında gezdirir. Daha önce hiç senin gibi biriyle tanışmamıştım Esmeralda. Çok iyisin, düşünebileceğimden çok daha iyisin. Neden? Ben kusursuz değilim Alexander. Lütfen beni bir yere koyma. Lütfen Tanrım, lütfen dedim. Bu kadar, ben bunu yapamam. Seni sadece hayal kırıklığı, hayal kırıklığına uğratırım. Bunu bilemezsin. Ve ayrıca bunun kararını vermesi gereken benim. Aynı zamanda benim. Bak, bunu biraz düşüneceğim ama sana bundan daha fazlasını söz veremem. Başını sallar. Her neyse, buraya gelmem, gelmemem neden, gelmemin bu nedeni bu değil. Dedemler yolda sürpriz bir ziyaret yapacaklarmış. Annem sonra e, sana onu hazırlamanı söylememi istedi. Üstüne güzel bir şey giy- giydirecekmişsin. Anneannem ve dedem birer pislik. Haksız değil. Neden bu kadar kötüler? Kaba snob pislikler. Alexander, az önce kendini tarif ettin. Hey, ben kabayım, snob değilim. Onlar gelmeden acele et. Onlarla tanışmak istemezsin. Yoksa çalışan olduğun için neden onlara Bay ve Bayan <clears throat> Krok demek zorunda olduğunla ilgili bir ders verirler. Uzaklaşır. Kendini ve Amelia'nın çamurlu ayakkabılarını dışarıda bırakırsın ve çamuru evin içine taşımamak için çıplak ayakla yürürsün. Şimdi hiçbir şeye dokunma, tamam mı tatlım? Doğrudan banyoya gideceğiz ve... Geldi bile. <laughs> Tanrı aşkına Amelia, ellerin çamur içinde. Döndüğünde fuayenin diğer tarafında kibirle görünen bir çift görürsün. Rosanna paltolarını alır. Amelia bacaklarının arkasına saklanır. Saklanmasına izin vereceğim. Amelia'ya bakıp gülümsersin. İstediğin kadar orada kalabilirsin. Teşekkürler. Sesini bir fısıltıya, fısıltıya alçaltır. Eğer şanslıysam sonsuza kadar saklanabilirim. Neden saklanıyorsun? Gel bir merhaba de. Amelia bacaklarının arasından sürünür ve anneannesine ve dedesine doğru gider. Merhaba anneanne, merhaba dede.
Anneannesine sarılmaya çalışır ve kadın neredeyse ulaşamadığı bir yere atlar. Bana dokunma seni pislik. Amelia ace, e, aceleyle geri çekilir. Ben çok özür dilerim. Vay be, tam <laughs> pislikler diyelim. Ben Amelia'yı sakinleştireceğim. Hey Amelia. Buraya gel. Dizlerinin üstüne çökersin ve kollarını açarsın. Amelia sarılmak için sana koşar. Büyük anneme çamur bulaştırmak istemedim. Biliyorum. Ve o da biliyor olmalı ama şu anda onu düzeltme zamanı değil. Önce Amelia geliyor. Sorun değil tatlım ve önemli değil. Tamam, teşekkürler Esmeralda. Önemli değil, seni, seni temizleyelim. Bayan Krog sahneyi hafif bir küçümseyle izler. Ve sen kimsin? Esmeralda Pert, ben Amelia'nın dadısıyım. Tanrım bana yardım et kızım, sen hangi hangi indirimde buydu? Anlamadım. Kaç yaşındasın? yirmi bir. Sana bakar ve yüzünün her yerinden red, e, red ifadesi okunur. O zaman işini yap kızım. Amelia'yı yemek için temizle. Buradan gidelim Amelia. Tamam, haydi gidelim. Amelia'yı alırsın ve koşmadan gidebileceğin en yüksek hızla merdivenlere doğru atılırsın. Önce Amelia'yı temizlersin ve onu çamurla kaplı olmayan giysiler seçin. Tamam, şimdi aşağı in. Zorunda mıyım? Bunun için onu suçlayamam. Annesinin, ben annesinin istekleri olduğunu söyleyeceğim. Ve evet, annen öyle söyledi. O yüzden gitsen iyi olur. Amelia'nın merdivenlerden inmesini izlerken Alexander'a koşarsın. Eğlenceli bir gün olacak.
Belki de içlerindeki iyiyi çıkarırsın. Evet, bu kırık bir omurga ile elinden gelen en iyisi yapmak gibi bir şey. Acı verici, kronik ve sefil durumdalar. Sen başka bir söz daha söyleyemeden merdiven, merdivenlerden inerler. Tanrım, ne kadar gergin. Uzun sıcak bir duş alırsın ve temiz giysiler çıkarırsın. Merdivenlerde inerken yemek odasından sesleri duyarsın. Şanslı, e, şanslıysam Alexander'ın büyük annesini ve dedesini akşam boyunca görmeyebilirim. Ama yemek için bir şey almam gerekiyor. Mutfağa girdiğinde Rosanne turtanın son dokunuşlarını yapmak üzere mutfağa, mutfakta koşturuyordur. Merhaba. Rosanna zıplar ve bir kase çikolatayı devirir. Sen aceleyle dizlerinin üstüne çökersin ve ona yardım edersin. Ödümü kopardın. Özür dilerim, iyi misin? Ah, ben iyiyim. Rachel'ın an, e, anneannesiyle babasını, e, babasını ateşe vermek ve onların yanmasını izlerken su içmek istiyorum. Vay be. Bu çok iyi tarif etti. Onlar gibi insanlar, insanlar içindeki kötüyü dışarı çıkarıyor. Şaka yapmıyorum. Alexander eşikten geçer ve yere düşenleri toplamana yardım eder. Sadece kaçtım. Amelia iyi mi? O iyi, annem ve babam onun, e, onun çok kalmasına izin vermezler. Ve büyük e, annem ve dedem ziyaretlerinin çoğunluğunda onu görmezden gelirler. Çikolataları toplamaya bitirirsin ve ayağa kalkarsın. Ellerinin her, yerin, her yerinde erimiş çikolatalar vardır. Ellerine bakarsın ve Rosanna'nın senin arkanda bir şeyler, bir şeye bakarak bembeyaz kesildiğini görürsün. Ah, burada onunla konuşuyordun demek. Yemek odasında sırtlanlar gibi güldüğünüzü duyabiliyordum. <laughs> Kadına bak. Bakışı ellerine doğru kayar. Kızım sen, sen hiç mi temiz gezmez misin? Esmeralda bana turp, turta yaparken yardım ediyordu. Bitirdiysen gel de yemek odasında bize eşlik et. Torunumla bu kadar çok zaman geçiren kişiyi tanımak isterim. Ama önce ellerini yıka. Çok sağ ol söylediğin için. Bölüm bitti. Ee, izlediğiniz için teşekkürler.